Merhabalar, bugün çok popüler olan sütlü biber kavurmasını denedim. Tadı hakkında yorumlarımı söyleyeceğim. Şimdi tarifine geçelim. Bir yemek kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. 4-5 adet bibere ihtiyacımız var. 1 yemek kaşığı kadar da un. 1 su bardağı süt lazım. Bir şey daha. 1 yemek kaşığı tereyağıyla ne yapacağız? 1 yemek kaşığı kadar toz kırmızı biberi de üzerine gezdireceğiz. Ben kaşar da kullandım bu aşamada. Bakın, lezzeti hakkında yorumumu yapacağım. Durun bir dakika. <laughs> Beğenmediğim bir şeyi asla beğendim demedim. Bakın, bu popüler olan tariflerden bazıları güzel, bazıları değil. Ama bunun hakkında ne düşünüyorum biliyor musunuz? Kahvaltılık olarak yapılabilecek en güzel kahvaltılıklardan biri bence. Ekmekle de tüketebilirsiniz, ekmeksiz de. İçerisine bir çay kaşığı da tuz ekleyin. Bakın, sütünü daha çok da koyabilirsiniz. Daha cıvık bir kıvam elde edersiniz. Ben üzerine kaşar da gezdirdim. Daha hoş ve daha lezzetli bir ne oldu? Kavurmam oldu. Sütlü biber kavurması kesinlikle deneyin. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Deneyenleri kesinlikle yoruma bekliyorum. Bence bu tarifte tam tutma olayı var. Yani şu eksik şu fazla demeyeceksiniz. Tam ölçülü bir sütlü biber tarifi bu. Açıklamaya da yazıyorum. Üzerine gezdirdiğim tereyağı ve toz kırmızı biber de olayı bitirdi. Aslında ikisine de silme tereyağı kullandım. Ben tarifte daha çoktu ama ben tereyağının çok olduğunu düşündüm tarif için. Biberlerim de çok tazeydi. Bunlar benim köy biberleri ama siz sivri biberle de yapabilirsiniz. Sadece acı olmasın. Biliyorsunuz ki acı biber kızarttığımız zaman evde gözlerimiz kesinlikle yanar. Yapmayalım öyle. Evet. Bu şekilde doğradım. Tabii ki tohumlarını koymadım ama israf etmemek adına oralarını da aldım. Şimdi arkadaşlar, bunun lezzetini neye benzettim sizce? Ben lezzetini beşamel sosuna benzettim ama kavurma açısından, yani biber kızartması düşünün ama tereyağının lezzetinin geldiğini. Un kokmadı. Neden un kokmadı? Çünkü ben unu 30 saniye kadar attığım zaman tereyağına, yani biraz biber kavrulduktan sonra attığım zaman ne yapıyorum? Biraz unu kavurduğunuz zaman tatlılarda, kızartmalarda veya makarnalar için yaptığımız beşamel soslarında eğer unu bir tık kavurursanız öyle un kavurması kokusu hissetmeyeceksiniz. Biberimiz çok aşırı ölmesine gerek yok çünkü sütle de biraz pişiyor. Yine de biraz kızartın tereyağında. 1-2 dakika kızartabilirsiniz. Sayfamda değişik yemek tarifleri mevcut. Bu lezzeti ilk defa deniyorum. Kahvaltıya ne yapacağım diyenler bunu kesinlikle deneyin. Denediğinizde beğeneceğinizden o kadar eminim ki. Bakın burada bekledim, bekledim ve kendi kendine tereyağından, mesela ben normalde kızartmayı sıvı yağ ile yaparım, bu öyle değil. Sütlü biber kavurmasında tereyağı kullanılıyor. Bu da benim hoşuma gitti. Açık söyleyeyim, lezzetini artırdı.
Şimdi ben bu aşamada bir yandan da tereyağında kırmızı, yani toz kırmızı biberimi, sakın diğer kırmızı biberden koymayın, acı olur. Toz kırmızı biberimi bir yandan hazırladım. Bu üzeri için olacak. Bakın böyle eritin ve hazırlayın. Bu sütten, yani sütteki son hali, kaşarı falan girmiş hali. Bakın üzerine böyle gezdiriyorsunuz. <laughs> Olay yani. Olay bir kahvaltılık. Sıcak da tüketebilirsiniz, soğuk da tüketebilirsiniz. Yani iki şekilde de beğendim açıkçası. Bu tariften çok sütle biber yan yana geldiğinde nasıl olur diye düşünüyordum. Ama inanın çok beğendim. Evde de çok harika bir koku oldu. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Sayfamda hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum, dikkate alıyorum. Denememi istediğiniz bir tarif varsa hepsini deneyebilirim. Afiyet olsun şimdiden. Bakın bu son hali. İçindeki kaşar da eriti. Farklı bir kahvaltılık arıyorum diyenler için çok ideal bir lezzet.